Biliyorsunuz ki artık transferin son gününe gelmiştik ve sadece Atletico'dan teklif almıştık. Teklif gelmesini beklerken son birkaç saat kala hayvan gibi bir takımdan teklif geldi arkadaşlar. Önceki bölüm çok üzüldük. Moralimiz çok bozuldu. Transfer olmak istedik. Transfer teklifi gelmedi son güne kadar. Son günlerde bir Atletico bize teklif verdi. Onun dışında daha büyük bir takıma gidemedik. Yani öyle bir teklif almadık. Son birkaç saat kala Avrupa'nın en büyük takımlarından biri bizi almak istedi. Şimdi göstereceğim zaten. Dostlar, bu videoya sizden en az 6.500 like bekliyorum. Yani belki de trendlere girebiliriz 6.500 like gelirse. Bu yüzden utanmayın, yapıştırın like'ları. Bu arada bir dakika. 300 bin abone olmamıza ne kadar kaldı? Şöyle bir ufak bir hesaplama yapsam şöyle. Yaklaşık 26 bin abone kaldı arkadaşlar. Artık 300 bin abone olmak istiyoruz ya. Daha fazla bu tarz içerik izlemek istiyorsanız hemen abone olabilirsiniz. O zaman olayımıza geçiyorum. Hazır mısınız? Hangi takıma gideceğiz ara transferde? 3, 2, 1, Real Madrid. Real Madrid'e gidiyoruz. İşte olay budur. Aa, bir dakika dur. Monitörü kapattım yanlışlıkla, bir şeyler oldu orada. Tamam. Teklifi gör diyelim arkadaşlar, Real Madrid'e gidiyoruz. Ben ne demiştim? Avrupa'nın en kaşarı olacağım demiştim. Şimdi eski takımım Barça'ya karşı Real Madrid forması giyineceğim. Teklifi kabul ediyorum. Real Madrid hayırlı uğurlu olsun. İspanya'nın en büyük kulüplerinden biri. Çok mutluyum biliyor musun? Gerçekten çok mutluyum. Carlo Ancelotti hocamla tanışacağım. Hocam benim. Bu arada beyaz forma nasıl? Ay, Real Madrid misin be? 10 numara vermişler bana. Yalnız 10 numara olmaz. Ben AP13'üm. Teşekkür ediyorum ama 13 numarayı ben bir alayım. Bunun dışında yeni bir gol sevinci seçeceğim şimdi. Artık maçta göreceksiniz. Evet, bu güzel, tamam. Yeni takım, yeni gol sevinci. Bekle beni La Liga, ben geliyorum. Artık burada transferde son gün gözüküyor. Ona bir geçelim. Onu bir geçelim. Hemen burada kupa maçı var abi hemen. Ya bu arada geçen gün Instagram'da etiketlendiğim şeylere bakıyordum. Çok güzel fan sayfaları var. Hatta story'imde de paylaştım. Harika bir video yapılmış. Instagram hesabım ekranlarda. Ben Instagram'da hep paylaşıyorum böyle videoları. Siz de izlemek isterseniz beni takip edebilirsiniz. Abi şimdi Malaga'ya karşı ilk 11 başlayacağız. Real Madrid'e geldik. Hayırdır yani. Hayırdır. Ya şu forma nasıl yakışmış ya. Koçum benim be. Koçum benim. Yalnız bir şey daha söyleyeceğim. Bu formaya şu da yakışır. Bir kere kış ayındayız. Şu anda kış ayında olduğumuz için şöyle bir yapmamız lazım yani. Kimse kusura bakmasın. Abi gel. Oy. Üf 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 üf. Real Madrid misin be? Bak. Mevzu bu işte. Olay bu. Tamamdır. Tam bir Real Madrid oldum şu an. Mr. Real Madrid. Şuna bak. Baba Şampiyonlar Ligi'nde neredeyiz? Ben onu merak ediyorum. Şampiyonlar Ligi çok önemli ya. Tek tek bakalım. La Liga'da dördüncüyüz ama daha iddiamız var. Barcelona birinci götürüyor. İnşallah yakalarız onları. Şampiyonlar Ligi bizim için önemli olan bu. Bir dakika, yok mu?
Ne? Oğlum burada Barcelona da yok lan. Şampiyonlar Ligi niye böyle? Biz Avrupa Ligi'nde miyiz abi? Avrupa Ligi'nde gruplardan birinci çıkmışız, evet. Olsun abi, belki de şey daha iyi olur. En azından bir Avrupa Ligi de kazanmış oluruz yani, belli mi olur? Onun için mücadele ederiz. Hiç sıkıntı değil. Seneye Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi oynayacağız zaten. Dönemin yarısında geldik buraya. Düşmanın Fatih olacak. Eski dost yeni düşman. Haydi bakalım şimdi. Bana yeni sezonmuş gibi geliyor ama aslında ara dönemdeyiz ya. Yalnız ben niye sağ kanat oynuyorum? Abi böyle işe tükürürüm yalnız ben ha. Böyle işe tükürürüm yani. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Sokarlar böyle işe ya. Hocam ya Allah Allah, beni niye orada oynatıyorsun? Kadro merkezi takımda kim var? Kim var takımda? Valverde falan var. Valverde eski takım arkadaşım. Ya bu adam niye santrfor oynuyor? Kafayı yedirtmeyin bana ya. Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi. Ben sağ kanat değilim. Hayır, mevkimi sağ kanat mı yapayım? Bu mu isteniyor benden? Allah Allah. Kafayı yiyeceğim, bir dakika dur. Al, sol kanat yapıyorum mevkimi. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak abi? 87'lik sol kanat oldum. Yine sağda oynatıyor. Yok abi ya. Beni sağ kanat değil. Resmen Pep Guardiola beni sağ kanat yaptı abi. Saçmalığa bak. OF oynasam. OF oynasam ne oluyor? 89'luk bir OF oluyorum. Yine beni sağda oynatıyor. Hocam siz hasta mısınız? Deli misiniz? Sapık mısınız ya? Tamam, santrfora geri çekeyim. İnşallah düzelir yani. Tamam geç, Malaga maçına geç. Formaları düzenle be ya. Biz beyaz formayla çıkalım en azından. Yeşil forma da var. Bunlar da böyle kırmızı kırmızı çıksınlar. Geçelim ilk maçımız Real Madrid'de. Ulan benim yerime santrfor nasıl Valverde oynar hala anlamıyorum. Yeni takıma geldim. Burada da aynı şeyler devam ediyor. Lanetli miyim lan ben? Ballon d'Or da kazanamıyorum. Allah Allah. Geçin ya, geçin, yürüyün ya. Takımın en iyisi benim zaten. En iyiniz benim. İlk maçım hayırlı uğurlu olsun. La Liga'ya geri döndüm. Şimdi de La Liga'nın tozunu attırmaya geldim. Premier Lig'deydim 3 sezondur. Gel bakayım. Gel bakayım. La Liga'da inanılmaz şeyler yapıyordum. Yalnız ayağımdan kaydı top. Tamam tamam. Al şunu. Al, kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçıyorum, vermediniz. Vermediniz bak, kaçıyorum ama. Al sağda veremiyorum bak. Ben sağ kanat değilim çünkü hocam. Bir de sağ kanat oynatıyorsun. Bari sol oynat. Uf, adamın kafasını deştim. Al şunu, tamam, kaçıyorum. Çok güzel, ceza alanına doğru gireceğim. Şimdi artık ilk yarının son dakikaları. Şimdi artık ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. Aa! Şerefsiz. Of ya. Allah kahretsin. Vallahi billahi var ya, ben anlamadım. Beni niye sağ kanat oynatıyor herkes? Aman aman lan. Oğlum böyle gol mü yenir? Ya böyle gol mü yenir kardeşim ya? Oho. Baba bırakın gidin be. Baba bırakın gidin ya. Harbiden bırakın gidin ya. Saçma sapan bir iş yaptınız ha. Gerçekten geri zekalı gibi bir iş yaptınız. Böyle iş mi olur oğlum? Saçmalamayın lan. Gidiyorum şimdi, aman aman, hadi gel gel üstüme gel. Bye bye. Al bakayım şunu. Verdim pası, çok güzel. Kaçıyorum ben. Ne yapıyorsun? Mal. Camavinga bu takımın salağı ya demek ki. Vinicius sen de bir şey yapamıyorsun. Karşı taraftayken hep iyiydin. Bir pas veremiyorsun be. Tamam neyse. Neyse tamam, olur böyle. Olur, çok da şey yapmamak lazım. Al şunu, gel tekrar. Tamam Rodrigo iyi geldin. Evet sıyrılamadım. Verdim pasımı. Harika pas verdim. Valverde tekrar oynadı. Harika!
Böyle koyarlar yeni sevincim.
YouTube'un ehli Papazyan, YouTube'un ehli Papazyan, Arden Papazyan, Arden Papazyan.
ap13. İşte bu. Oh be. Güzel çaktık, aferin. Aferin Valverde. Mevzu budur işte. Avrupa Ligi'ni kazanacağız beraber. Bak. Çok güzel. Al işte. Golü yedik abi, al işte ya. Gerçekten yapacağınız işe tüküreyim. Bırakın gidin abi. Bırakın gidin, gerçekten bırakın gidin yani. Oy boy boy, neler yaptım orada. Neler yaptım. Şimdi sol kanada doğru Vinicius'un önüne. Vinicius koş lan biraz, alırsın. Aldın, helal olsun. Ceza alanına doğru girdim. Arka tarafta bomboşum, öyle mi verilir? Sinirlerimi hoplatıyorsunuz. Gel oğlum, buradayım. Bak. Şut şöyle atılır lan.
Arden Papazyan, nigga Arden Papazyan, Arden Papazyan, nigga Arden Papazyan.
Böyle koyarlar.
YouTube'un ehli Papazyan, YouTube'un ehli Papazyan, Arden Papazyan, nigga Arden Papazyan.
Geldim, coşturmaya başladım hemen. Sol ayak, harika bir gol. Harika bir gol atıyorum. Bu takımı şaha kaldıracağım. Gel hemen gel. Gel hemen kazanalım maçı. Kazanalım maçı, gel. Gideceğim sağdan. Sağdan ilerleyeceğim. Kaçın oğlum. Allah Vinicius. Gitmez ki ona ya. Çok güçsüz vurdum. Yoruldum ben de, biliyor musun? Yoruldum vallahi billahi yoruldum. Al işte, bitti. Bunun uzatması var mı lan? Siz bu önceki maçı oynadınız mı? Ne yaptınız? Bana bir söyleyin bakayım, ben hiç bilmiyorum ya. Ha söyle bana, söyle. Uzatması varmış ama ben istemiyorum. Ben istemiyorum hocam. Beni alın oyundan. Ben yoruldum. Benim yerime gençler girsin. Tamam. Gerek yok abi, zaten mal mal goller yiyoruz. Bu takımla bir konuşmak lazım. Herifler bizi penaltıda eledi. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sizin gibi takıma. Daha yeni geldim be. Vinicius sen fena değildin. Bir şeyler yapacağız seninle. Şu Avrupa Ligi'ni kazanalım bari hocam. Arkadaşlar bu arada kaç milyon euroya transfer olduk ya? Arden Papazyan kendini gösteriyor diyor. Son dakika haberleri. Allah Allah, yalnız forma çok yakıştı. Dostlar şimdi az önceki görüntülerden sonra birkaç saat geçti. Ben birazcık kara çıktım. Karda kaydım çünkü her zaman kar yağmıyor. İstanbul'da oturuyorum ben. Neyse şimdi geri geldim ve videomuza devam ediyoruz. Real Madrid'deki ilk antrenmanımı yapmak istiyorum. Yani birazcık bir şut çalışalım. Gerçi şutlarımız manyak ama şut çalışalım abi. Ondan sonra gelelim. Burada bir gole giden yolu istemiyorum. Ne çalışabiliriz? Tekerin etrafında. Bu tekerin etrafında çok sinir bozucu bir şey ama yapacağım. Bir de abicim pas çalışalım. Pastada ara pas zinciri. Araya zincir paslar, anladın mı? Ha. Şimdi çaylak atak pozisyonları. Baba çok rahat. Yanımda Camavinga var. Vermeyeceğim pas. Şu şekil. Üf, dışarı gitti lan. Abi bunu full uzaktan vuracağız. Aa. Real Madrid antrenman tesislerinde ilk antrenmanım. Şimdi Camavinga değil. Moise Kean'miş o. Hiç atamadık ya. Yeter lan dedim. Vurdum. Dışarı gitti. Bu ne oğlum?
Uf, herif kaydı, herifi geçtim. Yerden köşeye sert vurdum, gol oldu. Gol oldu. Şimdi Moise Kean oynadım. Moise Kean tekrardan. Sol ayak değil sağ ayak, yerden köşeye sert koyuyorum. Sert koymayı severim. Sağda Moise Kean'e doğru. Moise Kean kafayla mı? Uy. Ne biçim koydum lan. Tekrardan Moise Kean abi yapma. Son hakkımız. Son hakkımız. Moise Kean içeride. Onun önüne doğru oynadım. Haydi Moise işte. B yaptık, olsun. Olsun oğlum. Tekerin etrafında. Baba bu zor ya. Dur bunu nasıl yapıyorduk? Aldın. Sonra ne yapacaksın? Onun yanından dön diyor. Biz bunu daha önce yaptık mı lan? Dümdüz. Dümdüz bir antrenman bu. Bunun nesi var ki? Dönünce ne oluyor? Ona değdirsem ne olur lan topu? Topu da almıyor üstüne gitsem bile. Bekle, üstüne gideceğim. Topu almıyor hiçbir türlü ya. E tamam, ben bunu yaptığımı hatırlamıyorum. Şeye çarpınca herhalde şey oluyor, puan gidiyor. Yo, o da gitmiyor. Puan ne zaman gidiyor bu antrenmanda? Bunu sadece hızlı yapmak lazım. Hızlı da yaparım yani. Baksana beşiğinden geçirdim topu. Harika diyor. Hadi A yapar mıyız? A yapar mıyız oğlum? Çarpa çarpa geldim. Yıkarım seni dedim. <laughs> Yere düşürdüm. Lan kaçma. Şerefsiz kaçma. Oğlum gelsene buraya. Lan şerefsizlik yapma. Hayırdır? Ha. A yaptım ya. Lan ver topu. Aa! <laughs> Aa lan ne oluyor? Gördün mü? Tamam şimdi devam ediyorum. Ara pas zinciri. Baba ara pas. Reis. Şu şekil. Onunla da gol mü atacağız? Oy, Rodrigo musun be? Hocam sağ kanat Rodrigo işte. Bunun farkına var yani Ancelotti hocam. Çok kötü attım. Hocam ben santraforum. Ben bir santraforum hocam. Evet gel Rodrigo, yerine gel. Tamam al şunu. Geçtin. Vur oğlum Rodrigo'ya. Çok kötü vuruyorsun be. Lanet olsun senin gibi şut atan adama yani. Şut atma kardeşim sen. Şunu atar mı? Ya geri zekalı ya. Allah, bu Rodrigo maç içinde şut kaçırırsa deliririm. Oğlum dümdüz vur lan ha. Tane attı sonunda ya. Ben bütün paslarımı attım. Benim A yapmam lazım şu an. Al bunu da tamam. Bir şansımız daha var oğlum. Bari B yapalım. Tamam çok güzel. Şimdi vur oğlum lan, atsan A oluyordu belki. Neyse sonuçları görelim tamam. Aptal. Şimdi ligdeki ilk maçımıza çıkacağız. Lig de çok önemli. 37'ye 48, 11 puan fark var liderle. Lider Barcelona. Kapanmayacak bir fark değil biliyor musun? Ama beni yine sağ kanat oynatıyorlar. Abi çıldıracağım ya. Bekle ben bu durumu bir araştıracağım. Evet dostlar yani bu sorunun çözümünü bulamadım. Bu bir bug'mış. Çok ilginç bir bug ama. Çok ilginç. Yapacak bir şey yok. Real Madrid'de de sağ kanat oynayacağız gibi duruyor şimdilik. Yorumlarda önerilerinizi bekliyorum. Bunlar önemli değil. AP13'e hiçbir şey engel olamaz. Başlayalım maça. Zamanında buraya.
Rakip olarak gelmiştim, yuvalanmıştım, ıslıklanmıştım. Ama şimdi bu takım için mücadele ediyorum. Haydi Real Madrid. Yalnız La Liga'yı da özlemişim biliyor musun ya? Harbiden La Liga'yı da özlemişim yani. La Liga logosunu, bu statları. Vallahi billahi özlemişim ya. Burada bir şampiyonluğum alınmıştı. Şampiyon olamamıştım son anda. İçimde kaldı. La Liga şampiyonluğunu çok istiyorum. Haydi bakalım. La Liga'daki ilk maçım. Gol kralı olacağım lan burada. Daha önce olmuştum. Oy, bye bye. Bye bye. Al bakayım şunu önüne. Çok güzel. Şimdi sağdan ilerliyorum. Güzel pas. Al şunu sağda. Ceza alanına doğru giriyorum. Aha buradayım. Buradayım oğlum. Güzel bir orta aç. Vururum. Aa, vuramadım. Vuramadım şerefsiz. Şerefsiz. Ön direk kısa boylu. Lan nereye açtınız ortayı? Tamam, dönen topa koşuyoruz. Alın onu. Ben de. Bana at. Tamam. Golü izle. Oo, girmedi. Yapma. Yapma oğlum. Bir daha. Bir daha gel. Köşedeyim, gel oyna bana havadan. Öyle mi oynayacaktın salak? Neyse, güzel pas attım. Şimdi Camavinga gel oğlum. Çok rahat. Çok rahat koyuyorum. La Liga benim evim lan. İşte bu. Takımımı 1-0 öne geçirdim. Kim oğlum bu takımlar La Liga'daki? Bunlar ne ya? Osuruk, osuruk. Allah Allah. Şuna bak şuna. Çok rahatım ya. Aa, Kerim Çalhanoğlu burada oynuyor. Kerim ne haber? Aldım topu. Benim de ismi Kerim olan bir arkadaşım var. Soy ismi Kerim. Fenasi Kerim çocuğun ismi. Tanıyor musun? Bir dakika dur, aldım. Alırım onu. Aldım. Al bakayım şunu önüne. Çok güzel. Aa, yapma. Lan. <laughs> Salaklar. Aptallar. Ne oldu lan orada? Bana yazılmadı gol ama artistliğimi yapayım. Hayırdır? Hayırdır oğlum? Hayırdır, çok güzel koyduk, aferin. Bak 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 bak, ne pas verdim araya. Ondan sonra kafayı yedi mallar. Tamamdır, kendi kalelerini attılar herifleri. 13 dakikada yıktık herifleri ya. Yazık oldu. Al bakayım şunu önüne, çok güzel. Ceza alanına doğru giriyorum. Buradayım. Atmadın, tamam. Şimdi bakıyorum ceza alanına. Al bakayım şunu. Ortalı oğlum içeri, güzel pas verdin lan. Dur bakayım, dur şöyle bir bakıyorum. Açtım ortayı, arka tarafa doğru kötü orta. Kötü orta olmuyor. Dönen topu ben alayım. Tamam, Rodrigo da kaldı. Rodrigo oradan bir ortalarsınız. Güzel bir orta bekliyorum. Gelmedi orta. Ne yapıyorsunuz? Winston Shearer şimdi pas geldi. Bana da koymak kaldı lan. Bana da koymak kaldı. Çok kolay oluyor ama böyle. Böyle çok kolay oluyor, adam olun. Lan Premier Lig'den sonra burası biraz hafif geldi galiba ya. Bu nedir abi? Baksana. Çok basit bir gol attık yani. Kapat orayı. Kapat. Kapat. Kapat araları. Kapat. Kapat. Tamam hadi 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 oyna lan. Aradan harika pas. Şimdi sağdan gideceğim. Soldan gel bakayım üstüme gel. Gel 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 gel. Gel gel.
Ay ama. Kerim ne yapıyorsun Kerim ya? Bak seni fenasıyla tanıştıracağım herhalde. Allah Allah. Geliyor sağdan. Geliyor. Geliyor, kapat orayı, kapat. Kapat orayı. İyi kapat. Oğlum kendi kalene atıyordun lan. Gerizekalı mısın? Al şunu bakayım, harika pas verdim, ceza alanındayım Valverde. Salak. Öyle mi vurulur? Bir de santrfor oynuyorsun. Tamam gel şöyle, gel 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 gel. Şuraya gel. Lan nereye geliyorsun? Gel şuraya. Bak şimdi iyi izle. Bakın kaleye. Oo, Bazunu iyi tuttu. Bazunu ben seni hatırlıyorum lan. Daha önceden sana çakmışlığım var mı? Değil mi? Var. Aynen. Hatırlıyorum. Herhalde Barça'dayken koydum sana. Şimdi şu şekil. Hayırdır lan? Top benden nasıl aldı gördünüz mü? Aman. Aman. Aman benim yüzümden gol yemeyelim saçma sapan. Aman oğlum yiyeceğiz. Allah kahretsin, benim kaybettiğim topu yedik. Neyse 3'ün birini vermiş olduk. Skor tabelasında 3-1 yazdırdık en azından. Boş ver. Gidiyorum sağdan derken maçın sonuna geliyoruz. Gayet güzel bir maçtı. Tebrik ediyorum karşı tarafı da. Ama koyan taraf biz olduk ya. Harbiden fena koyduk. La Liga'daki ilk maçımda başarılıyım. Aferin aferin, sen deydin Vandenberg. 10.0 puanla artık sağ kanada alıştığımı gösteriyorum. Manyak bir oyuncuyum. Hücum hattının her yerinde oynarım. Bundan sonra mantalitem bu. Hücum hattının her yerinde oynarım ben. Sevinin sevinin. Ya kramponlar ne güzelmiş lan. Bana da ayarlasanıza bir tane. Şş, bana da şekil krampon ayarlayın. 6.5 bin like mı bekliyorsunuz? Oğlum manyak mısınız? Ne yapacaksınız? Tamam tamam, 6.5 bin like anlaştık. Bana da ama öyle krampon ayarlayacaksınız gelirse. Papazyan 2 gol attı. Koydu diyor direkt. Koydu. Allah Allah. Real Madrid ezeli rakibini yendi diyor. Getafe mi ezeli rakibimiz? Ya bırak git Allah aşkına ya. Bu arada Barcelona kendi maçını kazanmış. Kazansın abi. Kazansın. Şimdi Malaga'ya karşı oynayacağız. Ya bu arada biz şu Şampiyonlar Ligi şeylerine bakmadık arkadaşlar. Bir müsaadenizle, izninizle bir bakmak istiyorum. Tamam, ligde böyle devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde ne olmuş abi? Biz direkt geçen yıl çok kötü bitirmişiz demek ki. Ben yokken bunlar bayağı kötü bitirmişler ligi. Baksana Şampiyonlar Ligi'ne bile kalamıyorlar yani. Direkt Avrupa Ligi'nden başlamışız ve ön eleme oynayacağız. Ya ön eleme oynamayacağız. Hemen çıkıyoruz, anladım. Rakibimiz bu takımlardan biri olacak. Şu takımların rezilliğine baksana. Yalnız bir tek şurada Atletico var, sıkıntı o. Bir de tabii Manchester United var. Genel olarak rezil takımlar. Neyse, şimdi Avrupa Ligi'ni falan boş ver. Ligde devam ediyoruz. Barcelona ile arayı kapatmamız lazım. Buraya geldiğimiz gibi. Başkanla da henüz görüşemedim. Başkan bana Şubat'ın sonunda bir randevu ayarladı. O randevuda ne olacak göreceğiz. Aramız iyi değildi ama herhalde çok da şey yapmaz ya. Sonuçta beni aldılar yani. Neyse geçelim. Şş, la bu forma güzelmiş. Hey Valverde güzelmiş bu forma. Bak bak buraya bak ha, bak nasıl sektiriyorum. Beni tanıyorsun zaten sen ya. Beni tanıyorsun, hayırdır. Ben manyağım, ben aşırı iyiyim. Bak iyi değilim. Aşırı iyiyim, anladın mı? Hani normal iyilik değil bu. Aşırısı. Tabii ki her şeyin fazlası zarar. Yani ben de çok iyi olduğum için kıskanılıyorum. Aynen öyle. Hadi bakalım şu maçı kazanalım yeni formamızla.
Bugün farklı bir formayla sahadayız. Yalnız bu formayı da sevdim. Kaç bakayım sağdan. Al şunu önüne. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi geldin. Harika. Kaç oğlum sağdan. Al yine. Oğlum bu alverleri yapacağız seninle. Evet. Bak mesela şu. Aa, kötü vurdum. Ama zemin kötü, zemin. Aynen bu Malaga'nın zemini. İş yok bunda. Baksana topraklanmış hep. Al bakayım Valverde, önüne doğru atmak istedim. Koş. Koşman lazım senin. At gibi koşacaksın. Gel oğlum.
Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan. Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan. YouTube'un ehli Papazyan, YouTube'un ehli Papazyan.
Hemen attım.
Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan.
Yine hemen attım. La Liga'yı fethetmeye geliyorum. Hayırdır, gelişine koydum. Kaleciler hiçbir şey yapamıyorlar. Çaresizler, çaresiz. İşte bu. Bak bak, çok tehlikeli, çok tehlikeli, helal. Helal olsun oğlum. Şimdi indirdim. Harikayız, devam ediyoruz. Koşuyorum, koşuyorum aradan. Gel oğlum. Sağ tarafta. Aa, hocam. Faul lan bu. Faul bu. Hocam bu faul yalnız. Hayırdır ya bu kadar böyle? Nedir lan bu? Al işte ilk yarı bitti. Neyse 1-0 öndeyiz ilk yarıda. Güzel. Güzel bir ilk yarı olduğunu düşünüyorum. Forma da yakıştı bana. Bana her şey yakışıyor biliyor musun? Aynen aynen. Senin ismin ne çocuk? Ruiz mi? Tamam, memnun oldum. Memnun oldum. Tamam bak şimdi iyi izle. Tık. Bak tık attım tık. İşte bu. Tık atarım ben. Koydurturum, attırtırım. Attırırım kardeşim. Helal, Valverde'ye attırdım. Oh be. Valverde nasıl attırdım ama sana. Görüyor musun bak çok iyi attırdım ya önüne. Önüne çok iyi attım topu bak. Harbiden yalnız al da at pası verdim Valverde'ye. Bunu da herkes yapmaz yani. Gel bakayım. Çok güzel bak. Şu var mı?
Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan. Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan.
İşte böyle lan.
YouTube'un ehli Papazyan, YouTube'un ehli Papazyan.
İşte böyle herkes adam olacak.
Arden Papazyan, nigga, Arden Papazyan.
Herkes adam olacak. Koymaya devam ediyorum. Uzaktan koyuyorum. Her taraftan koyuyorum. Çivi gibi çakıyorum. Şuna bak. Şuna bak. Şu var mı dedim, koydum. Bak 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 bak. Üf, balık gibi avlıyorum kaleciyi be. La Liga'da gol kralı olacağım. Açtım ortayı. Vur lan. Ah be. Ya orada çok aslında orta açmamamız lazım. Vurabilecek biri yok. Offside'a düştüm. Offside'daydım. Oğlum hakem offside saymamış lan. Faul vermişler orada bize. O zaman hazır mıyız? Patlamaya hazır mıyız? Vurdum. Oy! Aa! Son anda çıkardı. Son anda çıkardı. Allah aşkına izleyin. Hayatımda vurduğum en iyi free kick. Üf. Nereye vurdum lan? Nereye vurdum onu? Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi. Dışarı açılıyorum. Gel yerden. İlla gelmiyor. O zaman gelmiyorsan şöyle yaparım. Şunu yaparım. Kaleci.
Abi ne bombalar ne füzeler yolluyorum oraya. Orta geldi, top bana döner mi? Şimdi gel oğlum, güzel bir orta açacağım. İçeri doğru geçin, al bakayım şunu, havalandırdım. Vur oğlum. Oh be. Aman aman aman, tamam, çok güzel. Çok güzel hocam, bitir maçı. Hocam bitir maçı, son bir kontrata çıkıyoruz. Şimdi sol tarafta arkadaşımı gördüm, koş. Koş oğlum koş, sen de o top. Sen de o top, Allah kahretsin ya. Allah seni kahretmesin. Çok kötü koştun ha. Öyle de koşulmaz ki abi bu kadar yavaş. Kaçır şimdi, son atak bizde. Son atak bizde hocam, bitir artık be sen de. Yoruldum, görmüyor musun ya? Yoruldum yani. 3 olmuş zaten, daha neyini oynatıyorsun? Hocaya bak ya. Neyse 2 tane koydum, bir de koydurttum. Manyak maç oynadım yine. Herifler stadı terk ediyor ya. Aferin, şimdi sizle bir konuşacağım Camavinga. Sizle bir konuşmanın zamanı geldi. Gülüyorum falan ama ciddi konuşacağım aynen. Yalnız arkadaşlar ne koydum ya. Free-kick'in tekrarı nerede? Lütfen olsun ya. Kurtarış. Bu free-kick'in şeyi olabilir bunlardan biri. Kurtarışlardan biri free-kick. Aha bak abi. Şuna bak. Şuna bak. AP13'ün free-kick'ine bak. AP13 topun başında geliyor. Hatta şöyle alttan alalım biraz. AP13 kaleye 34 metre mesafe var. AP13 yavaş yavaş hareketlendi. AP13'ün şutu. Oy! Oğlum top ne biçim gitmiş. Biraz daha yavaş ve yakından izleyelim. AP13 topun başında. Topa yaklaştı. Geliyor. Geliyor. Friki vurdu. Top yavaş yavaş gidiyor. Kaleci son anda. İnanılmaz bir kurtarış. Şimdi çocuklar bakın, ben 28 yaşında adamım. Beni hasta etmeyin. Yakında 29 olacağım zaten. Bundan sonra reisiniz benim. Hocayı hocayı dinlemiyoruz. Hocam sen bir çıkar mısın? Bundan sonra reisiniz benim, adam olacaksınız. Tamam mı lan? Duydunuz mu? Tabii hocayı da biraz dinleyin de. Sağ içinde gözünüz kulağınız bende olacak. Kırarım kafanızı. Dağılabilirsiniz şimdi, tamam. Gidin evinize, ne yapıyorsanız yapın. Arkadaşlar kariyer manyak bir şekilde devam ediyor. Gerçekten. Bu arada Barcelona'da eski arkadaşlarımız var. De Jong'la Ansu Fati. Önümüzdeki bölüm Barça ile maçımız olacak. Papazyan 2 gol attı. Real Madrid Malaga karşısında kazandı diyor. Eyvallah. 3 maçtan 6 gol 1 asist. Manyak istatistikle başladık. Forma da yakıştı. Ben Real Madrid'e geldiğim için mutluyum. Bakmayın şeye biraz üzüldüm. Avrupa Ligi mevzusuna biraz üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Bu arada Barça maç kaybetmiyor. Şimdi Almeria'ya karşı oynayacağız. Önümüzdeki bölümde de Barcelona maçımız var. Ardından da zaten Avrupa Ligi maçları falan olur. Biz çoğunlukla La Liga'yı simüle ederiz diye düşünüyorum. Hele ki böyle giderse zaten Barça'nın şampiyon olacağı kesin. Onu yorumlarda yazın. La Liga'yı simüle edip Avrupa maçlarını mı oynayalım sadece diye. Çünkü asıl önemli olan yeni sezon. Yeni sezonda Real Madrid'de ne yapacağız onu merak ediyorum. Evet şimdi La Liga'da önemli bir maç. Yağmurlu hava. Bakalım Real Madrid'imizle neler yapacağız? Karşımızda da Almeida var. Koyar geçeriz diye düşünüyorum. Oğlum bak hiç sürprize gerek yok. Saplayıp geçelim. Bak 6 maç, son 3 maçta 6 gol attım bak. Saplayıp geçelim. Kafam karıştı. Top sektirirken konuşamıyorum bazen. Havada yağmurlu ama neyse ki uzun kollu şeyimi giyindim yani. Neyse ki onu yaptım. Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum. Düzgün bir şekilde oynayalım. Düzgün bir şekilde oynayın haydi. Haydi oğlum, beyaz formayı da çok seviyorum. Bembeyaz. Aha aldık. Çok güzel, gel.
Bu takımın kaptanı ben olacağım yakın zamanda, hissediyorum. İndirdim. Ya! Nasıl Valverde'ye gitmez? Kale kale kale. Ya! Al işte, yiyebileceğimiz en saçma golü yedik. Appiah bir de herif 31 numara. Oğlum bak şekil koyma. Bak bizim stattasın. Oturduğun yeri sana komple sökerim bak senin için. Ha, bekle sen. Sen bekle. Bir de şekil koyuyor ya. Adama lavuğa bak ya. Buradayım, buradayım. Buradayım. Sağ tarafı gördüm. Şimdi ceza alanındayım. Şimdi ceza alanındayım. Evet, orta geldi. Döner mi top? Dönmedi. Skovolsen uzaklaştırıyor. Bizim oyuncumuz alır orada. Helal oğlum. Helal oğlum. Çok güzel. Araya kaçıyorum. Araya kaçtım. Al şunu solda. Ceza alanına doğru girdim. Şimdi ceza alanında yakaladım, vurdum, olmuyor. Eşitliği bir türlü bağırma! Şerefsiz. Bağırıyor bir de. Bir türlü eşitlik gelmiyor. Uf, burada var ya, yakalasam rövaşata çakacaktım. Şu korner dönüşü bir tane çakmam lazım ya. Al şunu sağda. Harika atak yapıyoruz. Şimdi arkadayım. Bomboşum. Bomboşum, orta geçmiyor. Herif hayvan gibi savunuyor. Bu manyaklar iyi savunma yapıyor derken top bizde. Şimdi Rodrigo. Rodrigo. Aa lan. Ya istediğim olmadı. Kaçıyorum, evet. Evet, sağdan kaçacağım. Ben onu geçerim şu an. Onu yerim ben. Yerim lan seni, hayırdır. Hayırdır oğlum. Hayırdır, çektim, baktım. Verdim pasımı lan, nereye verdim? Tamam, olur öyle. Olur öyle, şimdi ceza alanı içinde olmadı. Bir daha. Bir daha geldik. Buradayım oğlum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun salak? O açıdan vurulur mu? Şimdi tekrardan yükleniyoruz. Tekrardan geçtik. Oo! Ay ulan ya, offside zaten. Ama nasıl geçtim? Oğlum aman. Aman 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 kale. Aa! 90+2 lan, yapacağınız işe tüküreyim. Neyse, kötü oynadığımızı düşünmüyorum. Ballarına kazandılar. Hiç önemli değil. Ama artık ligde yokuz. Vallahi ligde yokuz. Ne yapalım? Harbiden ligde yokuz yani. Bitti lig bizim için. Oğlum tamam, yapacak bir şey yok yani. Buna üzülmeyin yani. Yapacak bir şey yok hocam, ben ne yapayım? Benlik bir durum yok ki hocam. Beni santrfor oynatmıyorsun. Yapacak bir şey yok. Artık Avrupa'ya odaklanacağız hocam, aynen. Ulan Barcelona da kaybetmiş, görüyor musun? Kazansaydık puan farkını tek haneye indirecektik. İyi olacaktı. Bir de önümüzde Barcelona maçı var. Neyse, önemli değil. Önemli değil oğlum. Artık önümüzdeki o maçı kazanmamız gerekiyor dostlar. Burada bu bölümün sonuna geldik. Sizce nasıl oldu Real Madrid'e gelmemiz? Bence seri için güzel bir şey oldu. Yeni bir soluk kattık seriye. Burada da iyi başladık. Onu da söyleyelim. İyi oynuyoruz. Acaba AP13 önümüzdeki bölümlerde ne yapacak? Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bir fan sayfamız bana attı. Ondan da bahsetmek istiyorum. Almada bizi elliyormuş abi City'deyken. Almada'yı buradan kınıyorum. En yakın City maçında ondan da intikam alacağım. Terbiyesizlik yapmış bize. Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdi biz bu videoyu 26 Ocak çarşamba günü attığımıza göre yeni bölüm 28 Ocak Cuma günü sizlerle olacak. Aynı zamanda Cuma günü üçlü Rebuild de geliyor arkadaşlar. Benim kanalımda üçlü Rebuild var Cuma günü. 2 video atacağız yani. Haberiniz olsun. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Biliyorsunuz ki kanalıma her gün video yüklüyorum. Bir gün agresif kariyer, diğer günde başka bir FIFA ile alakalı bir şey yapıyoruz. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.